İlbadi Mezarlığı ziyaretimiz devam ediyor. Gelemeyenlere buraları gösteriyoruz. Burada mezarlar çok eski mezarlar. Gördüğünüz gibi ustamız Oktay Ustam'la ziyaretlerimizi yapıyoruz. Dualarımızı okuyoruz. Ahir ömrümüzde kaç kere geleceğiz ki? Burası Denizli'nin İlbadi mezarlığıdır. Çok eski Selçuklu dönemine dayanır. Osmanlı dönemindeki yapıtlar Selçuklu dönemindeki mezar taşlarıdır. Tarihi bilgileri olan kişiler bunları görebilir. Mezarların ne kadar eski olduğunu görüyorsunuz. Burada sahabe efendilerimiz ve Nakşibendi tarikatının ve Uşşaki tarikatının büyükleri vardır, şeyh efendileri vardır. Ziyaretleri yaptık. Geçenki çektiğimiz videoda da gösterdik. Gördüğünüz gibi küçük bir mezar. İşte son fotoğraf bu. Ne yaparsan yap. Bak küçük bir mezar yine. Bu da büyük ihtimalle eski. Eski bir mezar. İşte bu. Bu yani son fotoğraf bu. Bunların hepsinin, mübareklerin hayalleri var mıydı? Vardı. Hepsinin bitmez tükenmeyen istekleri var mıydı? Vardı. Ama hepsi nasıl yaşadıysalar öyle vefat ettiler. Efendimizin emriyle. Sessizler yurdu gördüğünüz gibi. Burada belki abartmak mübalağa olur. Eski mezarlarla belki milyon üstünde insan var. Çok büyük bir yer. Yani kaybolmuş mezarları değil, belirgin mezarlar. Mesela kaybolmuş mezar nedir? Gördüğünüz gibi. Bak şu taşı görüyor musunuz? İşte bak şurada da aynı şekilde. Üstünde ismi bile yazmıyor. Artık senin ismin de yazmayacak. Bak şu mesela, şu mezar çok eski. Taşlarından da belli oluyor. Eski bir mezar yani. <clears throat> Böyle gelemeyenlere de izletiyoruz. Burası Denizli'nin İlbadi mezarlığıdır. Evet.
Evet. Belki şu yürüdüğümüz yollarda bile kabirler vardı. İşte bahsettiğimiz çok eski dediğimiz mezarlardan birisi de bu. Şöyle çekelim, daha net görelim. Bir kayadan sanki yapılmış. Bu da ismi sana yok. Kaybolmuş gibi. Şu gördüğünüz mezarlar da çok eski. Yani yeni mezarlardan çok daha eski mezarlıklar var buralarda. Kaplumbağa. Şurada bir dostumuz var. Onu da size göstereyim. Nereye gidiyorsun? Dostumuzu korkutmadan. Hadi yürü. Hadi geç. İşte Rabbimizin yarattığı muazzam derecede güzel bir hayvan. Hadi yürü. Yoluna git. İşte kabirlerimizin üzerlerinde böyle hayvanlar gezecek. İşte o yüzden yeryüzünde böbürlenmeden yürüyelim. Ne oldu? Rabbimiz Celle ve Ala Firavun'u ne yaptı? Kibirli olduğu için müzedeki bir sergi malzemesi yaptı. Asırlardır sergileniyor orada Firavun. Biliyorsunuz Fransa'da sergilenmekte. İşte kibir adamı öyle müze malzemesi yapar. Kibirlenmeyelim, böbürlenmeyelim. Ömrümüzü güzel yaşayalım. Evet. Burası Denizli'nin İlbadı Mezarlığı. Burada çıkıştır. Şöyle son olarak El Fatiha.
Neden?